Startta Castrol Fiesta Rally Cup pilotları, dünyaya açılan pilotları Burcu Çetinkaya ile Çiçek Güney sorularımı yanıtlıyor. Ben de onlara bakıyorum. Onlar da benim, ben de onların sorularını yanıtlıyorum görüntüleri izlerken.
Korkuyorum.
Korkacak hiçbir şey yok. Korkma çocuğum. Annenin hatırı var. Senin babanın e, otoritesi var. Sana da hiç dokunmayacağım. <laughs> Evet. Şimdi iki tane hanım. Normal yaşamda Burcu dağınık. Sen de dağınık mısın?
Hiç değilim.
Çok
Düzenli misindir?
Çok düzenliyim.
güzel tamamlıyoruz birbirimizi.
Evet.
Ben dağıtıyorum, o topluyor.
Çünkü o çok dağınık.
<laughs> Evet, biraz öyle bir durum. Ee, ya aslında çok doğru bir şey. Gerçekten birbirimizde olmayan özelliklere sahibiz. Ee, dolayısıyla normal hayatta da birbirimizi çeki düzen veriyoruz diyeyim. Ee, ve bu her zaman bize gelen bir soru var. Mesela normal hayatta nasıl kullanıyorsunuz arabayı? Ben süratli kullanıyorum. O çok sakin ve yavaş kullanıyor. Orada da normal hayatta çok sakin ve çok, e, hatta çok fazla
O çok sakin kullanıyor.
<laughs> Tabii kanser oluyor Çiçek arabanın için.
sakin kullanıyor. Aynen o şekilde. Ama onun dışında da mesela çok komik şeyler yaşıyoruz. Yani mesela Burcu'nun dağınıklığıyla ilgili olarak bir tane anı var, onu anlatayım. E, Belçika'dayız, son yarış. E, otelimize gittik. Otelimize gitmemizin sebebi de e, oradaki Burcu'nun ben ayağım sakatken e, bir kopilotla yarıştı. Belçikalı bir kopilotla.
Evet.
Ve onun da işte kız arkadaşına hediye almış Burcu. <laughs> Ama Burcu e, bu hediyeyi işte geri vermek için, yani vermek için otele gitmemiz gerekiyor. Otele gittik. Burcu yukarı çıktı. Ben arabada bekliyorum. Burcu indi arabadan. İşte gel, çıktı, indi.
beş kilometre falan gittik.
Bir geri gittik. İşte şeye doğru, servis alanına doğru gidiyoruz. Burcu dur dedi. Niye duruyoruz dedim. Dur dedi. Unuttum ben hediyeyi. Burcu saçmalama dedim. Ben devam ediyorum tabii. Çiçek dur, gerçekten unuttum dedi. Allah Allah diyorum, yani sonuç olarak yukarı çıkmasının tek bir sebebi var. Hediyeyi almak. <laughs> Ama gerçekten de unutmuş.
Almamış. E bu lahana kafa tanımlaması boşu boşuna gelmedi ki, yani durduk yerde kalmadı ki.
Tuvalete girdi. <laughs>
<laughs> Başka başka işleri varmış. Kazağını almış falan. Ama <laughs> hediyeyi bırakmış.
Bu Burcu ama buna karşın, bu unutkanlığına karşın şu anda e, bizim iftihar ettiğimiz bir pilot oldu.
Kesinlikle öyle.
E, bayan pilot oldu. Biz...
Gü- güzel anılar derken ben lafını kestim. Güzel bir şey aklıma geldi.
Estağfurullah.
Demin sormuştun, anlatayım. Ee, Barum Rally'sinde, Avrupa Şampiyonası yarışında çok ara-, otomobille ilgili bir problem yaşadık. Ee, şanzıman dağılmak üzereydi. Debriyaj kesinlikle gitti. Ve aracı debriyajsız olarak iki etap kullanıp etaba, e, servise götürmemiz gerekiyordu. Ve son bir etap kalmıştı. N üçte de üçüncü sıradaydık. Yok, ikinci sıradaydık. Ama üçüncülüğe düşme şansımız da vardı. Ve, e, yani o iki etabı o halde bitirmemiz çok zor. Bu arada telefonla tabii Serdar abiden Türkiye'ye <laughs> bağlanıp ve, e, Can Çelebi'den destek alarak da e, çeşitli yöntemleri öğrenip aracı debriyajsız çalıştırdık. Ama tabii öyle bir şey ki zaman kontrol noktasıyla start arasında, e, ciddi bir yokuş yukarı yer var. Dolayısıyla oradan hani gazı alıp çıkmamız gerekiyor. Çiçek iniyordu zaman kontrol noktasında. Ben starta kadar ba-, gazlıyordum ama tabii arada beş yüz metre var. Onun da o zaman ayağı sakat, tam iyileşmedi. O beş yüz metreyi koşması mümkün değil. E, dolayısıyla start hakemleri şaşkın gözlerle kopilotun nerede diye bakarken <laughs> arkadaki Subaru'ya otostop çekiyor Çiçek. <laughs>
Ben yanlarına oturdum.
Bunu da mı yaptın?
Ve o şekilde yani bir ilk iki yüz metreyi falan koştum ama sonra herhalde oradaki ruhumu teslim ediyordum.
Allah.
<laughs> O, o sırada arkadan gelen Subaru'nun şey, kapısını açtığını gördüm. Atla atla dedi. <laughs> Ben de hemen yanına oturup.
Tabii bunlar daha başlangıç.
Ve yarışı ikinci sırada bitirdik ve o, e, şanzımanı dağılmadan götürebildik servise.
Onu biliyorum.
Serviste de tabii ki başarıyla değiştirdiler ve yolumuza devam ettik.
Şansın yaver gidiyor, şansınız yaver gidiyor. Hep böyle gitsin.
Umarım.
Amin inşallah.
Evet, İngiltere Rally'sinin son bölümünü izleyelim. Sonra da hanımlarla sohbetimizi noktalayalım.